Herkese merhabalar.
Selamlar. Yeni bir rota, yeni heyecan. Nereye gidiyoruz?
Tayland.
Tayland'a gidiyoruz. Bucket listemize bir tik daha atacağız. Çok heyecanlıyız. Bu videoda Tayland'a nasıl gidilir videosu. Tüm detayları sizinle paylaşacağız. O zaman
Let's go.
İstanbul'da yaşayanlar uçuş noktalarında gerçekten bir sıfır öndesiniz. Biz biliyorsunuz Muğla'da yaşıyoruz. Evden çıkıp Milas Havalimanı'na gitmemiz, oradan İstanbul'a uçmamız, burada bayağı bir bekledik derken artık pert olduk. Gerçekten bir an önce uçağa geçmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Biz hangi havayoluyla uçuyoruz? Etihad Havayolu'yla uçuyoruz. Bangkok'a gidiyoruz ama Abu Dhabi aktarmalı olacak uçuşumuz. Saat yedi buçuk gibi falan bineceğiz. Bir dört buçuk saat Abu Dhabi'ye uçuşumuz sürecek. iki saat aktarma süremiz olacak. Oradan da tekrar Bangkok'a uçuşumuz olacak. Her iki uçuşta sizinle paylaşacağım. Bağlantılı bir uçuş olduğu için arada bagaj almayacağız. Bagajlarımızı İstanbul Havalimanı'na teslim ettik. Direkt Bangkok'ta alacağız. Zaten tüm detayları dediğim gibi adım adım paylaşacağım. Videonun devamında görüşürüz. Bizim hazırlık ve dört buçuk saat sonra Abu Dhabi'de görüşürüz.
Görüşürüz.
Welcome to Abu Dhabi.
Hello Habibi.
Yeniden selamlar. Şimdi biz varış kapımıza geldik.
Selamlar.
Tabii ki uçuş boyunca uyuduğumuz için size çok detayları gösteremedik.
Uyumamışız, bayılmışız resmen.
Bayılmışız dememiz daha doğru olurdu. Bir de bize biliyorsunuz yastık battaniye verdiler ki öf ne gitmişiz yani.
Ya mis gibi. Yemek verdiler, onu bile unutmuşuz yani. Görün, düşünün yani.
Ben hiç görmedim zaten. Ben baygın uyuyordum. Bir ara üstüm beni dürttü.
<laughs>
Burnuma burnuma baharatlı bir tavuk kokusuyla uyandım. Sonra üstüncüğünü yedi. Ben uyumaya devam ettim. Neyse indik. Bir saat kadar falan böyle gecikmeli indik. Normalde dört dört buçuk kadar saat kadar sürüyor Abu Dhabi'ye. Ama sanırım beş buçuk saat kadar gökyüzünde kalmışız.
Evet.
E, yol biraz uzamış. Çok daha bekleme saatimiz zaten kısaydı. Bir saat elli beş dakika kadardı. E, bir saatte gecikmeli inince çok fazla vaktimiz kalmadı. Uçaktan inip diğer varış kapımıza geldik.
Şimdi vize ve transfer hakkında biraz bahsedelim.
Yani transit yolcu olmaktan bahsedelim.
Evet.
Uçuşunuz bağlantılı uçuşsa, ki bizim uçuşumuz öyle. Yani ne demek istiyorum bağlantılı uçuştan kastım? Her iki uçuş birbirine bağlantılı olduğu zaman siz arada herhangi bir havalimanı değişikliği yapmıyorsunuz ya da havalimanında tekrar valiz almıyorsunuz. Biniş, ilk biniş noktanızdan valizleri teslim edip Sonraki en son varış noktanızdan valizlerinizi teslim alıyorsunuz. Böyle olunca da havalimanında transit yolcu kategorisine giriyorsunuz. Transit süreniz çok çok uzunsa ve siz havalimanından çıkıp Abu Dhabi'yi keşfetmek istiyorsanız o zaman, e, bir transit vize almanız gerekiyor.
Transit vize almanız lazım.
Ama süreniz kısaysa ve uçuşunuz bağlantılı uçuşsa herhangi bir vizeye gereksinim olmuyor. Bizimki bağlantılı uçuştu ve aktarma süremiz de çok kısa olduğu için biz herhangi bir vize almadık. Konu biraz kafa karıştırıyor. Hani sizin de bizim gibi olacaksa uçuşunuz en azından size fikir olsun diye bundan da bahsetmek istedik.
Bunu, bu- bunu web sitede detaylı şekilde açıklayacağız zaten.
Aynen. Bütün detaylar bujuyollarda nokta com'da Tayland'a nasıl gidilir yazımızda olacak. O yazımızın bağlantısını da açıklamalarda bulabileceksiniz.
Daha, daha geniş bir uçak bu arada, onu da söyleyelim.
Evet.
Daha iyi olacak.
Burada daha az uyumayı planlıyoruz. <laughs> Uçağı size daha çok göstermeyi planlıyoruz. Hadi o zaman.
Umarım seni tutabilirim. <laughs>
Hadi o zaman let's fly.
Haydi biz uçalım. Bay bay.
Uçakta bile internetsiz duramam diyenlere Etihad bu imkanı da sağlamış.
Evet, sadece chat için üç dolar, normal full paketi internet için de on dolar ödeyerek internete kavuşuyorsunuz. Şu anda tabii ki iş peşindeyiz ve ekmek parası derdindeyiz. Ne yapalım, başka yapacak bir şey yok.
Bu Boeing yedi yüz otuz yedilerin en sevdiğim tarafı böyle, e, uçak içi eğlence sistemi olması. Bir sürü kayıtlı filmler oluyor, işte şarkılar oluyor, diziler oluyor, canlı T V kanalları oluyor. Hatta oyunlar bile var ve hatta kumandası var. Mesela istediğiniz oyunu böyle kumandadan da oynayabiliyorsunuz. Gayet güzel bu sistem, uzun uçuşlarda vakit geçirmek için ideal. Mesela daha önceki uzun uçuşlarımızda işte Bali'ye gittiğimizde, Meksika'ya gittiğimizde falan Bali'ye Türk Hava Yolları ile uçmuştuk, Meksika'ya Air France ile uçmuştuk. Her ikisinde de böyle bir travel kit vermişlerdi. İşte içinde diş fırçası, diş macunu, ayakkabılarınızı çıkarıp giymeniz için kalın çoraplar, e, hava kuruduğu için dudak nemlendiricisi falan vardı.
O, o, o her şeyi düşünmüşler.
Bayağı böyle şeydi, aynen güzel bir seyahat kitiydi o. E, bu uçuşta yok. Acaba bu daha kısa bir uçuş olduğu için mi? Sen de öyle mi düşünüyorsun?
Muhtemelen öyle çünkü saat on iki bir gibi Bangkok'ta olacağız. Ondan dolayı uçuş kısa süre olduğundan dolayı
Ya altı saat falan Abu Dhabi'den Bangkok'a olan uçuş süresi. Belki o yüzden yoktur hani bu uçuşta, bilemiyorum. Yani uçak fena değil. Bir Türk Hava Yolları kalitesi olmasa da idare ediyoruz.
şu an e, idare ediyoruz. Şu anda yemekleri bekliyoruz. Acıktık. Bakalım yemekler nasıl, size göstereceğiz.
Acıktık, karnımız acıktı. Aynen göstereceğiz. Dur şu an rızık zamanı. <laughs> Nihayet yemeklerimiz geldi. Eğer böyle uzun uçuşlarda yemek dahil uçuyorsanız chicken or pastayı çok duyacaksınız. Yani makarna mı tavuk mu? E, bu uçuşta balık seçeneği de vardı. Şimdi birimiz tavuk söyledik, birimiz ba-, e, makarna söyledik. Gayet güzel görünüyor. Güzel de kokuyor. Afiyetle yeme zamanı.
Evet, şimdi sonunda Tayland'a, Bangkok'a geldik.
Hoş geldik, sefalar getirdik diyelim. Şükür ayak bastık. Uçuş gayet güzeldi, kısaydı. Biz böyle daha uzun uzun uçuşlara alışkın olduğumuz için bu beni çok yormadı açıkçası.
Evet.
Sadece uçağı bir ara bayağı buzhaneye çevirdiler. Gerçekten donduk. Onun dışında bir sıkıntı yoktu. Yemekler çok baharatlıydı arkadaşlar. Mideniz hassassa belki biraz rahatsız edebilir. Uçuşla ilgili başka bir dipnotun var mı?
Yani şu anda uyku durumumuz da iyi. Jet lag etkisi yok gibi.
Yok, jet lag olmadık, evet.
Evet.
Türkiye ile Tayland arasında dört saat zaman farkı var. İndikten sonra pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Daha sonra da bagajlarınız varsa aşağıya verdiğiniz onları alıp çıkıyorsunuz.
Evet.
E, pasaport kontrolünde ben gayet rahat geçtim.
Burcu'ya soru sormadılar. Bana birkaç tane soru sordular ama hiç belge falan göstermedik. Direkt geçtik yani. Hiçbir problem olmadı.
Aynen, bagajlarımızı da sorunsuz teslim aldık. Şeyden de bahsedelim. Her havalimanında olduğu gibi burada hem sim kart alabileceğiniz hem exchange yani para değişimi yapabileceğiniz bankolar var.
Şöyle dönelim.
Ee, biz eSIM kullanıyoruz arkadaşlar. Holafly markasından gelmeden önce on beş günlük sınırsız internet olan paket tanımlatmıştık kendimize. Q R kod göndermişlerdi. Uçaktan indiğimiz anda onları hemen etkinleştirdik ve kullanmaya başladık.
İnternete kavuştuk.
Şu an internetimiz var. Birazdan aracımızı çağıracağız.
Para bozdurma işini de söyleyelim.
Otelimize gideceğiz.
Para bozdurma işinde de e, burada küçük bir miktar bozdurun.
Söyleyelim.
Daha sonra merkezde daha uygun bir yerde, kurların daha uygun olduğu bir yerde bozdurabilirsiniz.
Aynen.
Otele gitmek için de şimdi taksi uygulamalarından taksi çağıracağız.
Hangi uygulamalar var burada?
Ondan sonra evet, Grab ve Bolt uygulaması var.
Ondan da kısaca bahset.
Bir de InDrive uygulaması var. Hepsini blogda detaylı şekilde bahsedeceğiz.
Hemen hemen hepsini deneyimlemeye çalışırız sizin için seyahat boyunca.
Evet. Kıyaslama yaparız.
Aynen. O zaman Bangkok seyahatimiz başlasın. Hem Bangkok'u gezeceğiz, muhteşem tapınaklar göreceğiz. Phuket'e gideceğiz, efsane güzel plajlarda, koylarda yüzeceğiz. Muhteşem videolar sizi bekliyor. Bu videonun şimdilik sonuna geldik. Takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarımızı izlemek için de bekleriz. Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kalın.